İdrarda kanama, üroloji polikliniğine en sık başvuru şikayetlerinden bir tanesidir. İdrarda kanamanın basit bir idrar yolu enfeksiyonuna bağlı olabileceği gibi yine ürogenital sistemde önemli bir hastalığın habercisi olabileceği unutulmamalıdır. Bu yüzden bu semptom mutlaka ciddiye alınması gerekmektedir. Bu şikayette kişiler başvurduğu zaman gerekli laboratuvar ve görüntüleme yöntemlerini mutlaka gerçekleştirmemiz gerekmektedir. İdrar tahlili, kan tahlilleri gibi bazı tetkikler yapıldıktan sonra tomografi veya M R gibi görüntüleme yöntemlerini gerçekleştiriyoruz. Ardından da aksi ispat edilene kadar mutlaka tetkiklerin devam etmesi gerekmektedir. Gerekli laboratuvar ve görüntüleme yöntemleri gerçekleştirildikten sonra gerekirse idrar torbasının da endoskopik olarak incelenip idrar torbasına bir tümörel oluşum olup olmadığının teyit edilmesi gerekmektedir. Aksi ispat edilene kadar idrarda kanama ciddiye alınması gereken bir durumdur. Ciddi hastalıkların belirtisi olabilmektedir. Herkese iyi günler diliyorum.